Az kan giden hücrede oksijen azalır ve bir süre sonra enerji üretme biçimi, glikoliz biçimi oksidatif fosforilasyondan non-oksidatif fosfor-, fosforilasyona doğru kayar arkadaşlar. Bu kayma neticesinde ne olur? Piruvat laktat dehidrojenaz vasıtasıyla laktata dönüşür. Laktat, laktik asit, asidik bir madde. Bu ne yapar hücre içini? Asidik yapar, intraselüler asidoz meydana gelir arkadaşlar. Peki non-oksidatif fosforilasyonda üretilen A T P yani enerji oksidatif fosforilasyona göre çok daha azdır arkadaşlar. Sodyum potasyum A T P az ise A T P enerji bağımlı bir pompa olduğu için ne olur? Sodyum potasyum pompası işlev göremez hale gelir. Sodyum potasyum A T P az disfonksiyonu olur. Bu pompanın görevi neydi arkadaşlar? Sodyumu dışarı atmak, potasyumu içeri almak. Dolayısıyla hücre sodyumu dışarı atamayacaktır ve sodyum hücre içinde birikmeye başlayacaktır. Hücre içinde fazlalaşan sodyum ne yapar? Hücre içine su çeker arkadaşlar. Hücre içinde sodyum ve su birikir. Hücre içinde su birikir diyorum. Birikir, birikir, birikir. Bu hücreyi şişirir ve en sonunda ne yapar? Bu hücreyi patlatır arkadaşlar. Ne demiştik? Hücre içinde laktat biriktiği için intraselüler asidoz meydana gelir demiştik. İşte hücre patladıktan sonra hücre içinde biriken bu laktatlar sistemik dolaşıma salınır.